Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta Armadillo XP farmı yapacağım. Bu farm sayesinde hızlıca, kolay bir şekilde 1 dakikada 30 level olabileceksiniz. İtemlerimiz ise bu şekilde. Hazırsanız başlayalım. İlk başta 3'e 3'lük bir alan kazarak başlıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Daha sonra bu alanı tamamen kazıyoruz. Bu alanı kazdıktan sonra ise bu yaptığımız alanı bir blok daha aşağı doğru kazacağız. Onu da hemen kazalım. Kazdıktan sonra ise en orta kısma bir tane kamp ateşi yerleştireceğiz. Onu da hemen yerleştiriyorum. Bu kamp ateşini yerleştirdikten sonra ise istediğiniz çaprazında herhangi bir yere şu şekilde bir tane su yerleştirin. Ve bu suyun aktığı köşeyi şu şekilde bulalım. Buraya doğru akıyor. Ve bunun çaprazındaki bloğu iki blok aşağı doğru kazacağız. Daha sonra buraya inebilmemiz için de buraya bir tane daha kazıyorum. Ve şimdi buraya bir tane armor stand yerleştiriyorum. Bu bizim buraya gelen silverfish'leri öldürmemiz için işimize yarayacak. Armor standı yerleştirdiğimize göre buraya gelen silverfish'lerin ve armadillo'ların kaçmaması için buranın üstünü şu şekilde kapatıyoruz camlarla. Bu ortadaki kısım boş kalacak çünkü buraya armadillo'ları getireceğiz. Armadillo'ları getirmeden önce ise ilk başta zombiyi yerleştireceğimiz yere ayarlamamız lazım. Onun için de burada bir boşluk bırakıp buraya 2'ye 3'lük bir alan ayarlıyorum ve bunu bir blok daha aşağı doğru kazıyorum. Şimdi buraya zombiyi getirmemiz lazım. Ama zombiyi getirmeden önce buranın içine bir tane tekne yerleştirin. Bu şekilde ben tekneyi yerleştirdim. Artık akşam olunca buraya bir tane zombi getireceğim. Buraya zombiyi getirdim. Buradaki kısımda bir yeri yanlış yapmışız. Şu aşağı kısmı bir blok daha kazmamız lazım ki üstünü kapatabilelim. Bu şekilde aşağı kısmı bir blok daha kazdım ve artık buradaki zombi ölmemesi için üstünü kapatabiliriz. Zombiyi de ayarladığımıza göre artık buraya armadilloları getirebiliriz. Şimdi ben buraya birazcık armadillo getireceğim. Gördüğünüz gibi ben buraya armadilloları getirdim. Toplamda burada 24 tane armadillo olacak. Siz buraya armadilloları getirirken örümcek gözüyle, yani örümcek gözüyle, şuradaki örümcek gözüyle bunları çoğaltabiliyorsunuz. Yani iki tane armadillo bulsanız ve örümcek gözüyle bunları çoğaltsanız buraya toplamda 24 tane armadillo lazım. 24 tane armadillo getirdikten sonra çok kolay bir şekilde XP'yi kasabileceksiniz. Buradaki farmın çalışma sebebi ise buradaki armadillolar buradaki zombiyi gördüğü için korkuyorlar ve saklanıyorlar. Saklandıktan sonra hasar almadıkları için burada ölmüyorlar kamp ateşinin üzerinde. Şimdi biz buradaki armadillo'nun üzerlerine bir tane iksir yapacağız. Onu attığımız zaman ise burada silver fish'ler oluşacak ve biz o sayede XP kasacağız. İksirin yapımı ise şu şekilde: ilk başta bir tane iksir standı yapıyorsunuz ve iksir standını açıp bunun içine blaze tozu yerleştiriyorsunuz. Ve buraya suları da yerleştirelim hemen. Suları yerleştirdikten sonra ilk başta bu sulara nether wart yapıyoruz. Nether wart'u yaptıktan sonra ise bir tane taş yerleştiriyorsunuz. Ve bu sayede iksiri elde ettik. Şimdi ama bu iksirleri patlatıcı yapabilmemiz için buraya bir tane gunpowder yerleştiriyoruz. Yani creeper'lardan çıkan şeyi yerleştiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi iksirleri elde ettik. Şimdi bu iksirleri alalım. Siz bu iksirlerden bayağı bir elde etmeniz lazım level kasmak istiyorsanız. İksirleri hazırladıktan sonra ise buradaki farmı çalıştırmadan önce bir tane kılıç yapmamız lazım. Onu da yapmamızın sebebi buraya çıkan silverfish'leri hemen öldürüp hızlıca XP kasmak. Onu da nasıl yapıyoruz? Buraya bir tane örs yerleştirdim ve örs'e geliyorum. İlk başta örs'e bir tane kırılmazlık büyüsü basıyorum. Daha sonra bu kılıca en önemli büyü olarak süpürücü kenar 3 büyüsünü basacaksınız. Bunu yaptığınız zaman buradaki silverfish'leri hızlıca öldürebilirsiniz. Şimdi bu kılıcı alıyorum. Daha sonra buradaki örs'ü artık kırabiliriz. Sistemi çalıştırmak için ise buraya doğru geliyorum ve buradaki armadilloların üzerine bir tane buradaki iksirden atıyorum. Ve gördüğünüz gibi buraya silverfish'ler gelmeye başladı. Hatta ben game mode'dan çıkayım ve ne kadar level kasacağız ona bakalım. Öldürmek için ise buradaki köşeye doğru geliyorsunuz ve buraya şu şekilde vuruyorsunuz. Vurduğunuz zaman ise gördüğünüz gibi XP'leri kasıyorsunuz. Ben birazcık af bırakayım ve ne kadar eşya elde edeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, iksir bitesiye kadar burada af bıraktım ve gördüğünüz gibi 39 levele kadar bizi getirdi. Bir tane iksirle 39 level kendinizi yapabiliyorsunuz. Videonun başında söylemeyi unutmuşum. Bu farmı yaparken buradaki blokların hepsinin toprak olmasına dikkat edin. Taş olursa buradaki gelen silverfish'ler o taşları kırıp sistemi bozabilir. Onun için buradaki bütün blokları gördüğünüz gibi toprak yapın. Ve 30 levele de çok kısa bir sürede geldik. Bu farmı yaparak çok kolay bir şekilde XP kasabilirsiniz. Sadece zor kısmı buradaki armadilloları bulmak. Onun dışında çok zor bir kısım yok.
Yani bu farmı kesinlikle survival'ınızda yapmanızı öneririm. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Eğer istediğiniz bir farm videosu varsa da onu yorumlara yazarsanız çekmeye çalışırım. YouTube'a yeni gelmiş hype özelliğiyle de beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.